Evet arkadaşlar, evet dostlar, cümleten selamun aleyküm. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Bak. Gördünüz mü kaçakları? Kaçakları gördünüz mü arkadaşlar? İki muhabbet ettirmediler kaçaklar. Ha uçaklarından değil ha o beyazların. Güzel bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hava çok güzel İzmir'de. Akşam da yedi buçuk sıralar herhalde. Yedi buçuk vardır saat. İki beyaz çıktı, biri kayboldu bak burada. Kuşları şaşırtmak için birebir Allah cezanı vermesin beyazın. Ulan duman dişi, ulan duman dişi. Pırıltı görmeyesin dönek, dönek kuş gibi. Allah seni kahretsin beyaz. Ne diyeyim arkadaşlar? Ne diyeyim böyle kuşa, ne diyeyim ya? Uçmacan çıktı işte böyle. Sen bir damızlık kuşsun. Senin neyine? Yürü be! Yok be, kuşların da şaşırtırdı, Allah kahretmesin. Neyse arkadaşlar ya. Açayım biraz sonra bunlar damızlık hepsi zaten. Uç, uçacaklarına inan, inanmıyorum da bu. Zaten satarken de uçar demiyoruz. Yani satarken de bunlar için uçar demiyoruz. Evet dostlar, videoya başlamadan önce lütfen abone değilsek abone olalım, beğeni yapalım, yorum yapalım arkadaşlar. Kırklareli Canlı Mezat Engin Karagül kardeşimin kanalını da destekleyin arkadaşlar. İyi bir dost, düzgün bir mezatçıdır kardeşim, haberiniz olsun arkadaşlar. Dürüst insandır Engin kardeşim. Alışveriş yapılır. Ben kefilim arkadaşlar. Eh maşallah be. Eh maşallah be. Aman be kızım be. Aman be kızım, kaçtı içeri.
Arkadaşlar kampanyamız devam etmektedir. Bir alana, iki takım alana bir takım hediye arkadaşlar, ya da bedava. Param olsa ben de alsam. Şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakın bu kampanyayı kaçırmayın. Bu kampanyayı kaçırmayın. İki takım alana bir takım hediye. Nerede görülmüş ya? İki takım kuş alacaksın, bir takım hediye. Size göstereyim arkadaşlar. Yavruları gün gün gösteriyorum işte bakın. Bakın bakın. Duman yavru. Eh maşallah be. Arkadaşlar. Yavru hapının da faydası var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Gördünüz mü mühür perçemi? Bakın nerede bu yavru hapı? Şunu kullanıyorum ben arkadaşlar. Bu bir reklam değil. Ama yavrulara çok faydalı arkadaşlar. Emin olun çok faydalı. Yavrulara çok faydası var. Bakın bunu da biri didiklemiş. Bundan veriyorum arkadaşlar. on beş günlükten itibaren yavrulara bundan veriyorum. Bakın bu da şeyi, dışkısı, görüyor musunuz? Gördünüz mü? Sarı, sarıyla beyaz. Bu da bizim <laughs> şeyin, Duman kardeşin yavrusu. Seni uçuracağım yaşarsan inşallah. Seni uçuracağım. İyi bakıyorlar arkadaşlar. Bakın burada var iki tane. Bunlar da yavru hapı veriyorum bunlara da. Göstereyim arkadaşlar, görünmüyor. Gel buraya oğlum be, bak. Bakın bakın. Kalkmışlar diyorlar ki yok posta güvercini, evet. Ulan siz kuşçu musunuz lan? Oyun kuşunun beslediği yavruyu hangi kuş besleyebilir arkadaşlar? Bana bir tarif eder misiniz? Kendi öz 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 ana baba burada besliyor bunlar işte. Bende bakıcı yok arkadaşlar. Yumurtladı mı kız? Yumurtlamamış. Burada bir tane olması lazım. Ha burada. Burada iki tane yavru olması lazım yavruş. Yine birileri girmiş bundan tüylerine selamünaleyküm yapmış arkadaşlar. İşte giriyor erkekler. Şimdi yuva tutmak için erkekler giriyor arkadaşlar. Yavruların tüylerini yoluyorlar. Neler yapıyorlar bak bak. Oraya ne olmuş? Benim su mu döküldü? Ha şey. Vitaminli su verdim yan kümese de.
on beş günlükten itibaren o yavru haplarını verin kuşlara, yavrulara arkadaşlar. Daha çabuk gelişir. Hem de e, hastalıklardan korur. Koruma amaçlı arkadaşlar. Yavrular çabuk hasta olur bilirsiniz. Çünkü onların bağışıklık sistemi düşük olduğu için bağışıklık sistemi gelişene kadar bir zaman geçmesi gerekiyor. O yüzden bu yavru haplarından şimdi birazdan onlara ben yavru hapı vereceğim. Ondan sonra anneleri babaları ya, ya, e, yemle su kusacak. Faydası daha çok olacak. Bu Gökbey'in annesi. O Gökbey. Duman dişiyle şeye eşleyeceğiz işte arkadaşlar. Miski erkek var şimdi içeride. Ona eşleyeceğiz. Bakın bunlar şimdiden başladılar kavga etmeye, görüyorsunuz işte bak. Miski bak miski gel buraya miski. Miski gel buraya. Senin yerin orası. Şaşkın miski. İyi, kuşlarımız yerinde. Bir şey yok şu anda. Yemmem yok daha. Ya serçe. Kardeş onun ön tarafı döktüm yarım kilo yem, git ye. Yavaş oğlum yavaş. Kampanyaya katılmanız için son sekiz gün arkadaşlar. Son sekiz gün. sekiz gün sonra da bu kampanya sona erer. İki takım alana bir takım hediye. İsterseniz görüntülü arayıp siz kendiniz beğenin. Yani bunların hepsi tek soy, aynı kan. Ha, ben şunu istiyorum, bunu istiyorum, o da olur arkadaşlar. Ya üçüncü kümesi yapmak istemiyorum arkadaşlar. Yoksa hani bu şu anda benim buraya acil üçüncü bir kümes lazım. Neden? Yavrular başladı çıkmaya. E, yumurtlayanlar var. Onlarınki çıkmaya başlayacak. Düzen yine bozulacak arkadaşlar. Geçen yaz gibi düzen bozulacak yine. Geçen yaz zor baş ettim arkadaşlar.
Yani Allah bin bin bereket versin. yetmiş seksen yavru geçen sene. Hatta doksan yavruya sahiplendirmeseydik yanmıştık arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü kümeste nefes alacak yer yoktu. Şimdi buradan bir kısım limonlar gelince o tarafa atınca tabii orası yine sıkıştı. Yani limonlar olmasa bizim yeter. on altı tane limon oldu şimdi bu tarafta arkadaşlar. dört de beyaz yirmi, bir de miski yirmi bir tane kuş var bu küçük kümeste şu anda, bu kümeste. O yüzden bir an evvel sahiplendirirsek hiç olmazsa alan kişi de zaten haftasına yavrular yumurtalar şey yavru demişim yumurtlamaya başlayacak kuşlar ya. Yavru yumurta garanti benim kuşlar arkadaşlar, öyle bir sıkıntısı yok elhamdülillah. Bak şu erkeğe mesela atamıyoruz buraya fazla kuş. O limoni erkeği buraya atmamız lazım ve dişi olmadığı için onu oraya attık. Hani takımlar bozulmasın diye. Bakın duman dişi, bakın arkadaşlar, bu duman dişinin bir kuyruğu ortadan diktir. Yavrularda da atıyor bazen, o da atar mı bilmem bu sefer. Göreceğiz inşallah. Ya yerde oturuyorum, yine yoruldum. Yine İzmir'e gittim geldim arkadaşlar. Şu ızgaraları bir türlü yıkayamadık ama inşallah yıkayacağız ya, bu hafta yıkarım inşallah. Bu hafta da şeyi var şimdi. Bu yeni aldığımız evin dış cephesi var, onunla ilgileneceğim. Sıvası bitti. Boyası var dış cephe. Ben de işçilerin başına durmam lazım arkadaşlar. Yani çalışanların başında durmam lazım. Aslında çalışanlar da yabancımız değil ama işte yine de teknik direktör olmadan biliyorsunuz takım sahaya çıkmaz. Çıkarsa da yardımcı teknik direktörler çıkar. O yüzden işin başında olmam lazım benim de. Ya şimdi malzemeciler malzemeciler ben telefon ettim hiç ikiletmeden gönderiyorlar. Bazen onlar şey yaptı mı işte geliyoruz işimiz var bilmem ne. İş gecikiyor arkadaşlar. Şimdi gerçi bütün malzemeyi aldık. Dış cepheyle ilgili.
İnşallah bir gireriz haftaya cumartesi günü. Pazartesi başlarsak cumartesiye kadar bitirirsek çok güzel olur. Sonra kalır bir demirler, yağlı boya bir iki demir var. Bir de demir kapı vardı işte. Bu halde oldu mu şeyler hallolur. Fayanslar var ondan sonra, yer fayansları. Onu da hallettik mi bitti arkadaşlar. Sonra buraya bu duvar, bu dış cephe buranın. Tabi bu duvar, ön cephe bilmem ne işte burayı da bir şu duvarlara bir kireç. Olursa bir pompa var, onunla kireçleri atacağız da. Mahsus yaptım arkadaşlar. Şu bizim çat, yere ya da çatıya indirebilsek şu kuşu inmiyor arkadaşlar, inmiyor. İndiremiyoruz işte. Bu kuşu indiremiyoruz arkadaşlar. Temin kalktı yine, yanlışlıkla kaldırdık onu. Öbür kümesin kuşu limoni dişi o işte arkadaşlar, on beş kuyruk. Ha bir yere gitmez. Onu da söyleyeyim yani. Tamam o dün gece indi. Girdi bizim kümeste yattı. El el buğdayı da yedi. Duman dişiyi görüyor musunuz arkadaşlar? Ne yapıyor biliyor musunuz orada? O duvarı yiyecek şimdi arkadaşlar. Ot mot yemiyor bakın, karşı duvara atlayacak. Gördünüz mü? Bakın. Yani sizin anlayacağınız limoni dişi bir yere gitmez. Ama inse dışarıda kalmasa iyi olur. Dışarıda kalan kuşlar sıkıntı oluyor arkadaşlar bazen. Kalmasını istemiyorum kuşların dışarıda. Bakın öyle bir dağıldılar ki bak duman dişiye bakın arkadaşlar. Allah aşkına. Bakın nerede bu duman dişi, bakın bakın. Bakın. Duvar, duvar yiyor ya. Duvarı yiyeceğim diye. Kırklareli Kırklareli canlı mezat. Engin Karagül kardeşimin kanalını desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel bir kardeşimizdir. Takip edin. İyi kuşlar geliyor. İyi kümeslerden kuş geliyor. Her türlü verdiği kuşların da arkasında duruyor.
Ya yabancılar bir video atıyor, bir buçuk milyon seyrediyor. Biz günde iki video atıyoruz, bin tane seyredilmiyor arkadaşlar. Neden? Bizim insanlarımızda şey var. Adam seyrediyor videoyu, beğeni yapmıyor. Abone olmuyor. Zannediyorlar ki yani çok para kazanıyorsun. Bu fesatlıktan oluyor arkadaşlar. Biz para kazanmıyoruz arkadaşlar YouTube'dan, haberiniz olsun. Öyle bildiğiniz gibi çok büyük bir YouTuber değiliz ki. Ha beş yüz bin, bir milyon abonesi olanlar kazanıyor. Videoları izleyenler kazanıyor. Ama biz öyle ahım şahım paralar işte aylık bir şey alıyoruz ya. Telefon parası, internet paramızı kurtarıyoruz. Ya biz katıldan katılın demiyoruz. Teşekkür istemiyoruz. Süper teşekkür alın demiyoruz. Ne diyor? Sadece abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımızı destekleyin diyoruz. Bu kadar. Ama elin yabancıları bir video atıyor. Bakıyorum iki milyon seyredilmiş, üç milyon. Hiçbir bokta yok videoda ha. Bak elle tutulur hiçbir şey de yok videolarında. Orasını burasını gösterenler yine beş on milyon seyrediliyormuş arkadaşlar. Baktığımız yok da. Vallahi bu dişi yine inşallah dışarıda kalmaz. Akşam kalmadı da. Ha, yarın onu kimse almaz. Ben yarın yokum çünkü sabah saat yedide gideceğim. yedi buçukta. Kalır vallahi güneşin alnında dışarıda. İki takım alana bir takım hediye arkadaşlar ya da bedava. Hangini tercih ederseniz. Ben bedavadan istiyorum dersen bedava. Hediye istiyorum derseniz hediye. Bak şimdi bak, hiç yuvalarla alakaları olmayan kuşlar yuvalara giriyorlar. Sonra buradaki ne yumurta kalıyor ne bir şey kalıyor, biliyor musunuz? Ha, bu erkek buranın. Bebeleri göstereyim size arkadaşlar. Bebeler burada. Seni uçuracağım, Allah izin verirse seni uçuracağım. Tamam mı? Duman dişiyle benim beyaz erkekten ona koyu duman arkadaşlar. Koyu dumanı. Annesi gibi ya işte. Annesi nerede onun? Burada arkada bakın. Neredesin kız? Allah Allah. Duman dişi neredesin? Ya oradaymış bakın aşağıda.
Ya unuttum bak, arayayım. Bit ilacı gelecekti arkadaşlar. İzmir'de bizim Anka Pet Shop var. Aşkın kardeşim ondan. Geldi mi gelmedi mi onu arayıp sormadık ya. Geçen gittim abi gelecek dedi birkaç güne. Ara dedi. Unuttuk abi ya. Vallahi unuttuk. Arayayım da nasıl artık şimdi bir hafta boyunca her gün sabah akşam İzmir'e gideceğiz arkadaşlar. Eskiden akşam gidiyorduk sırf. Şimdi sabah gideceğiz, alacağız. Akşam geri götüreceğiz arkadaşları, çalışanları. Zorlu bir serüven bizi bekliyor. Günde iki yüz elli kilometre yapacağız işte. Veya üç yüz. Şu dişide bir sıkıntı var arkadaşlar. Şu. Şu dişide onu, onu makaslamam lazım. Aslında bir şey yok. Şeytan gibi de. Neyse ben şunlara bir yem koyayım arkadaşlar. Hem yavruları doyuracağım, sonra yumurta vereceğim. Şey yavrulara şey yapacağız arkadaşlar. Mama e, hap vereceğiz.
Aa, kuşu makasladım arkadaşlar. Şimdi bir de kuyruklarını alayım. En iyi ilaç. En iyi ilaç arkadaşlar. Kanat kuyruk makaslayacağınız, herhangi bir hastalık yoksa kümesinizde, herhangi bir şey yoksa, bakın su, su var. Neyse. Tabi bu her kuş, kuş için geçerli değil arkadaşlar. Biz kuşlarımızdan eminiz. Ama ne yapacaksınız? Kanat kuyruk makasladığınızda üç dört gün sonra toparlar o kuş arkadaşlar. üç gün sürmez. Hadi kümes hadi. Daha kuş, yavrulara hap vereceğim arkadaşlar, yavru hapı. O yüzden şunları bir kapatsam. İşte bakın duman dişiye bakın. Bakın bakın bakın. Duman dişiye bakın arkadaşlar. Nasıl besliyor yavruyu. Neyse arkadaşlar, cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.